Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte MAKSİMA TURNUVASI mücadelesinde karşınızdayım. Artık turnuvanın bitmesine 4 saat kaldı ve ben oynamadım ama artık oynamam gerekiyor. Son 3 maç, 3 maçı da kazanırsam arkadaşlar 9'da 9 yaparak MAKSİMA turnuvasını kazanmayı başaracağım.
They'll have strict objectives to achieve in this event game, and they emerge victorious.
Arkadaşlar yaptığımız yeni serinin videosu da gelecektir. Çok yakın zamanda, o yüzden beklemede kalınız. Orada sıfırdan başlıyoruz kariyer modumuzun.
And we're off. This should be an entertaining game.
O hesabın en güzel içeriklerini sizlere sunmaya çalışacağım. Tabi dediğim gibi orada da turnuvalar veya vesaire vesaire şeylerle uğraşıyorum.
That's nicely played.
O yüzden biraz beklemenizde fayda var.
Good distribution.
Henrique. Abicim şu dediğimiz oyunlar, futbol oyunları çıksaydı var ya globale.
Well cut out.
Çok güzel olacaktı da olmadı. Saliba. Saliba. Yakalandık.
Well played.
Wissam Ben Yedder.
What an opportunity!
Ben Yedder.
And he scored!
İlk gol yedim. Yani ilk kez bu turnuvada gol yedim ve videoya denk geldi.
Solid strike there, never in doubt.
Akıl alır gibi değil. Wissam Ben Yedder. Gerçekten akıl alır gibi değil. O kadar maç kazandım ve bunun videoya denk gelmesi ilginç. Henrique çok güzel.
He's headed the ball forward.
Guendouzi. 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 Arkadiusz Milik bu nasıl kaçar?
He should have done better with that one.
Milik bu nasıl kaçar ya?
Wide of the mark for the player.
Milik bunun kaçmaması lazım.
Let's take another look at it.
Nübel. Hata gelir mi? Yok, gelmedi bir türlü. Kalede Kar. Abi indirmeye çalıştığımız topları da indirememek var ya.
And he's won it back for his team.
Luan Peres Fenerbahçe'nin oyuncusu bu arada Perez. Fakat burada halen Marsilya olarak gözü. Kalete Kar tehlikeli geldi. Kalete Kar. Lirola.
Gets the header in.
Yani gol yiyorduk.
Oh, great save.
Gerçekten gol yiyorduk.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Milik uzaklaştırmamız lazım. Luan Peres.
Perfectly executed.
Bakambu'ya gelmedi bir türlü top.
Good, clean challenge. And well out.
Kontraya çıkmaya çalıştık Henrique ile. Ama devamı kontrol oldu.
Good ball.
Cedric Bakambu. Birebir yakaladık. Bakambu uzattı. Henrique.
It's a goal. Oh, it's an equaliser.
Kaçırması mümkün değil.
It's all square.
Çok güzel bir kontraydı.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Aslında ilkinde kontrayla çıkmaya çalıştık ama bu arada Cengiz'i oynatmıyorum.
Let's hope for more of the same.
Form grafiği biraz, yani form demeyeyim de yorgun biraz. O yüzden onu oynatmayı düşünmüyorum. İyi pas. Abi yakalandık.
What a save by Lopez.
Offside. İnternete bakar mısın sağ üstte ya? Ben anlamıyorum ki abi. Videoya girmeden önce internette problem yok. Videoya ne zaman girsem problem var.
Finds his teammate.
Diop.
That's good link-up play.
Guendouzi. Çok güzel Henrique'ye doğru.
At the striker's feet.
Henrique. Ah gidebilseydin Henrique.
Oh, well timed.
Juan Perez. Bakan bu Milik'e doğru.
Passed inside.
Milik.
Felix inches away from goal.
Ah Milik. İyi denemeydi.
The replay will give us a closer look.
Skor şu an 1-1 ama bence hata geldi.
Played short by the keeper.
Hata geldi. Ancak o top bize kavuşmadı ki. Volant. Hata gene geldi.
Oh, great clearance there.
Hatalar zinciri Monaco'dan resmen.
That's nicely played.
Lirola. Diop. Çok güzel.
Passed well.
Kazığı yedi şimdi Milik'le gole gidiyoruz.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Arkois Milik. Milik. Kaçırmaman lazım ama çok yavaşsın Milik.
Surely now.
Guendouzi harika asist.
Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Ama çok yavaş ya Milik.
And his teammates will join him to start the celebrations.
Yani güzel bir comeback, güzel asistler, güzel kontroller.
Great goal there.
İki tane kontra işi bitirdi. Tak fişi bitir işi. Nübel ilk yarı bitti.
Half time then. Will we get as much action in the second half?
Genel itibariyle güzel maç oluyor bu arada. Arkois Milik.
It's 2-1 here.
G'ye.
All to play for in the second half.
Çok güzel.
Good ball.
Harika. Bir daha Lirola. Bir daha Milik'e doğru Milik. Yetişemedi.
Easy for the goalkeeper there.
Yavaş yavaş, çok yavaş. Nübel. Top çok rahat bizde.
Well read.
Kanada oynayacağız abi ister istemez. Bakan bu. O nasıl bir kontrol? Perez. Bakan bu.
Milik
Milik. Şiir gibi oynuyoruz. İçeride oyuncuların boş. Henrique.
goes for the volley.
Akrep vuruşu.
Well struck. What a goal. 2 goals today from this exciting player.
Akrep vuruşu geldi Luis Henrique'den. Yalnız bakan bu da iyi ortaladı ya. Muazzam gol.
Time for a fresh pair of legs here then.
Golovin Fofana değişikliği. 3-1'lik üstünlüğümüz var. Marsilya 3, Monaco 1, Nübel. Bunlar hiçbir şey birinin işe yaramayacağını biliyorum değil.
Caleta-Car with the ball.
Lalafonte!
Ben Yedder. The referee has indicated a goal kick.
Yaptığımız hatanın ucu bucağı yok.
A chance to have a better look here.
Yaptığımız hatanın. Bak bir hata daha.
Ben Yedder. What a save by Lopez.
Yani resmen rakibe diyoruz ki sen gol at. Yalnız kontradan bir gol kokusu aldım arkadaşlar.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Bugün iki golümü kontradan attım.
Let's take another look. Aim towards a penalty spot.
Kontradan bir gol kokusu daha aldım. Guendouzi. Hata gelir. Abi niye gol gelir dedim ya.
Booted clear.
Henrique. Cedric Bakambu.
Is this the moment?
Cedric Bakambu.
There it is. Goal.
3 kontra. Güle güle kankam. Gerçekten güle güle Scott. Güzel. Şimdi Cengiz'e oyunu alma zamanı geldi. Konkur geldi. Ya oynatabildiğim kadar oynatmaya çalışacağım zaten de. Dimitri Payet de oynasın bakalım. Kaldı iki maç. Monaco'ların birini yendik. Galiba Marsilya gelecek. Bakalım bakalım bakalım. Rakibi bekliyor. Hadi abicim. Yorma bizi lütfen. Please. Ana. Rakip gelmiyor. Beklemeye devam edeyim de rakip gelmeyecek gibi ya. Şaka gibi. Hayda. Devam edelim abi. Devam edelim. 7'de 7 gidiyoruz. Son iki maç. Marsilya. Rakibin de muhtemelen Marsilya'dır ha. Öyle tam. Monaco geldi yine.
Players take to the field in this special event.
Monaco'ları severim.
They know what they have to do. They'll have to keep their eyes on the prize.
Taktiği çok kötü ya bunların.
And we're off. This should be an entertaining game.
Gerson. Dakika bir gol bir mi? Yanlış yere abi. Yanlış yere. Kanada oynayacaktık.
And that's a goal kick.
Pasla çıkmayı seven biri mi? Evet.
Headed on.
Şomeni.
Lucas in possession. Lovely passing here.
Evet, zorlanacakmışız gibi bir hissiyat oldu içime nedense arkadaşlar, bilmiyorum ama. Tehlikeli geldi. Wissam Ben Yedder, Kalete Kar. Şimdi kontra.
Good ball.
Bu sefer diğerki kadar bencil harcamayacağım. Çünkü orada Dimitri Payet. Payet. Koşu iyi ama. Devamı yok yok.
He's headed the ball forward.
Volant. Martins. Defans arkasına o ne pas. Wissam Ben Yedder.
And here's a chance. Good save by the goalkeeper.
Wissam Ben Yedder. Lirola. Son anda. Dimitri Payet.
That's well played.
Yani oyun olarak istenileni şu dakika itibariyle veremedik.
Now it's Volley.
Volant. İki tane net pozisyon.
Good clean challenge.
Milik. Dimitri Payet. Payet. Çok akıllı ya.
He showed a bit too much of his opposition there.
Gerçekten çok akıllı. Cengiz'e gelir mi? Badiashile faul.
It's going to be a free kick.
Bir şey söyleyeyim mi? Akıllı oyuncu yani, samimi söylüyorum. Bu rakip çok akıllı oyuncu.
Headed on.
Rogi, Lucas, Diop, Guendouzi, Wissam Ben Yedder Kanada oynayacak.
They're moving the ball about.
Lirola. Çok tehlikeli geldi.
Oh, determined challenge there.
Guendouzi, Gerson, Martins.
That's good link up play. Oh, he did really well there. Payet.
Oyunu biraz daha hızlı oynamam lazım arkadaşlar. Yoksa benim bu rakiple baş etmem çok zor. Cengiz'e doğru. Offside var mı? Offside yok. Top çıktı mı? O da çıkmadı.
Using the width here.
Milik. Yapma Milik. Yapma Milik.
With the clearance.
Wissam Ben Yedder. Oyunu biraz yığmaya çalışıyorum açıkçası.
Saliba with a tackle. Finds his teammate.
Payet. Arkos Milik.
Keeper really glad that wasn't
Ya gol olsaydı efsane bir gol olacaktı ama bir türlü istediğim yere gitmedi Milik. Nübel. Lirola. Her zaman boşta bir tane oyuncu buluyor ya. Ya müthiş.
half time then. Let's go for some goals in the second half.
Yani gole de çok yaklaştık bu arada. Abi iyi olan kazansın diyeceğim de man. Herhalde Polonyalı bu. Yani bayrak Polonya ama bazen bayrağı kendileri galiba seçebiliyor. Cengiz.
25 minutes left of this match.
Badiashile hata geliyordu.
Glorious.
Şomeni.
Now it's Vol.
Holland.
Lucas in possession.
Lucas. Hernike. Diop.
Dominating the play now.
Oyunu gerçekten iyi oynayan bir ekip.
Passed inside.
Boşluk arayan bir ekip. Martins tehlikeli geldi. Wissam Ben Yedder'e doğru. Ben Yedder.
Excellent defending to block the shot.
Ben Yedder hataya bakar mısın?
Great block by the defender.
Kaçırdık abi. Milik çok acil ters oynaman lazım. Yetişir misin?
Oh, a lovely crossfield ball.
Milik! <laughs> Nasıl bir gol attık öyle? Milik nasıl bir gol attık öyle? Müthiş bir gol attık arkadaşlar. Top o kadar güzel süzüldü ki izleyin lütfen izleyin. Muazzam yere gönderdik ya, muazzam.
And the manager's making a change here.
Luan Perez çıktı. Sead Kolasinac.
Good distribution. Won the ball.
Gerson. Guendouzi.
Passed well.
Şimdi Cengiz'den bir asist daha mı? Dimitri Payet'e doğru. Payet. Sert keser. Maripan. Müthiş maç oluyor Şovmen'e. Yani mücadele ve akıl oyunları diyebiliriz. Sead Kolasinac, Martins. Sead Kolasinac, Martins neler yapıyor?
He's cut it back inside.
Ben Yedder. Penaltıya doğru topu götürüyor. Martins tehlikeli geldi. Aouar. Şimdi bir kontra şansı Şovmen'e. Baskıyı iyice artırdı. Lirola. Sead Kolasinac. Kolasinac.
With the tackle.
Payet bu gol. Kontraları çok severim.
Passes it to the other side.
Cengiz. Uzun boylu Milik. Nasıl kaçar bu? Direkten dönmemesi lazımdı.
Time for a fresh pair of legs here then.
Müthiş dakikalar şu an itibariyle geride kalmış. Abi almam lazım ya Henrique'yi. Müthiş maç oluyor bu arada. Gerçekten samimi söylüyorum. Müthiş maç. Yani maç bir o tarafta bir bu tarafta.
They've both had goal.
3 tane değişiklik. Bakan o topu alman lazım. Çok güzel.
What a well-timed tackle.
Şimdi koşuya doğru bakan bu. Ekmeğini yiyecek ya bakan bu. Ah Lirola ah. Çok sakin oynamam lazım. Abi yapma ya. Yapma bakan bu. Jakobs. Hata istiyoruz. 89 dakika geride kaldı. Saliba ama uzun toplar onun işine yaramayacak.
Injury time. Nice work there.
Hata yapması için abi baskıya bakar mısın bakan bu da. 90+5 Golovin. Çok tehlikeli geldi. Son pozisyon olabilir. Tehlikeli. Boadu. Oyun kurmaya çalışıyor ama maç bitti. Yani maç Arkadiusz Milik'in müthiş golüyle bitti. Son maç. Gelirse kupa. Yorulan oyuncuların da var. G'yi oynatacağım oraya. Gerson al. Sead Kolasinac. Şöyle bir şey olabilir. Juan Perez. 75'lik oyuncum var aslında ya. Evet. Payet değil de Bakambu ile başlamayı düşünüyorum. Son maç. 9'da 9 artı bir tane efsanevi. Marsilya gene Monaco geldi. Şomeni, Maripan, Sidibe, Diatta, Volant, Lucas, Diop, Ben Yedder, Henrique.
İyi olan kazansın. Yağmurlu bir hava. Saat 13'ü gösteriyor. Tabi zemin olarak 13. Yani zemin diyorum. Oyun olarak 13. Cengiz. Müthiş. Bakambu. Seyahat kulesini aç. Milik. Cedric Bakambu. Milik. Penaltıya doğru götürüyordu topu neredeyse Maripan. Yani müdahale biraz daha geç kalsa penaltı olacaktı. Volant.
Ben Yedder.
Gene bizi zorlu bir rakip bekliyor. Perez. Umarım bu seferki zorlu değildir.
Good link-up play.
Zor rakiplerin beni uğraştırmasını istemiyorum ya.
Good ball.
Cengiz mükemmel yere. Cedric Bakambu nasıl pastı?
Oh, what a bottom corner.
O nasıl bir pastı ya? Müthiş pas gönderdi, müthiş.
Solid strike there. Never
Harika bir pas Cengiz'den, 1-0. Muazzam. Harikulade.
finds his teammate.
Evet, o da güzel yere gönderdi şimdi. Diatta. Yani müthiş geldi. Ben Yedder'ı nasıl kaçırdı anlamadım. Müthiş geldi.
Let's see that one again. Caleta-Car with a
Kalete Kar. Luan Peres.
good clearance. He really got behind that. Passing with confidence.
Evet. Çok güzel.
Striker's ball.
Gene terse. Gene gol geliyor. Milik. İşte bu kadar.
What they needed. A great
Arkadayız Milik. 2-0 oldu. Bir de Cengiz. Müthişsin ya.
Martinek.
Oyun var ya şu an tamamen bizde. Oy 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 oy, şiir şiir.
Of the Whites is giving the referee a decision to make here.
Bir de kırmızı. Tadından yenmezdi.
Is a bad foul. Now he's weighing up his options.
Milik değil de Cengiz öyle bir yere kesecek ki 3 gelecek. İyi izleyin. Kamara gelmedi. Bir daha Cengiz. Guendouzi kaleci. Müthiş maç Nübel. Kalete Kar. Ben Yedder. Kontra şansı. Wissam Ben Yedder tek başına. Ben Yedder ama yani o kadar güzel yedi ki topu.
Pulls the trigger.
Oo! O neydi?
Fantastic goal.
Sofyan Diop.
Should give him the confidence to grab more.
O neydi? İnanılır gibi değil. Gol atarken gol yedik. Yani gol atacakken gol yedik. Müthiş gol yedik. 3 geldi bu arada ya. Net 3 geldi.
Can they make it count? Are we going to see a training ground move?
Ana! Guendouzi! Nasıl kaçar bu Guendouzi? Yapma Guendouzi. Yapma abim.
Kaleci de geldi ama yani bunu atmam lazım çünkü.
Aim towards a penalty spot.
Seyahat Kolasinac.
He goes.
Bir şut yapma. İlk yarı 2-1.
Let's take another look at that.
Evet, ilk yarı 2-1 kazandık. Müthiş maç oldu ya, müthiş.
Half time then.
Müthiş bir gol yedik.
Second half.
5'e 4, 2'ye 1. Tamam abi, devam, yapacak bir şey yok.
They're winning at the halfway stage. Can they see out the rest of the game?
Biz kazanmaya çalışacağız. Disasi.
Long ball then.
Guendouzi.
Passed well.
Müthiş yere gönderdik. Arkos Milik. Yetiş. Taç mı? Değil. Luan Peres.
Guendouzi.
Guendouzi.
He failed to connect with that tackle.
Abi bir türlü o top ayağımıza gelmiyor ki. Evet, tek forvet oynaması da.
That's nicely played.
Ya artık gönderin şu topu.
Keeper collects that one. Confident pass.
Bakan mı? İndir abi, indir indir Diata.
Good distribution. He's read that one absolutely perfectly.
Seyahat Kolasinac.
Defender there back in the
Hatalar zinciri şu an. Kalete Kar. O da topu sanki şişire şişire oynuyormuş gibi hissettim.
players then warming up on the touchline.
Tek forvet oynaması zaten büyük dezavantaj. Ya inanın o gol de öyle bir yere gitti ki top.
Their passing has been so accurate.
Abi gitseydik goldü.
And that's a throw. Time for a fresh player to enter the fray. He's headed the ball forward.
Luan Peres top direkten döndü.
And that's a goal kick.
O nasıl pozisyondu Nübel? Abi indirmişsin topu. Kolasinac, Kalete Kar, Gerson, bir de kırmızı.
Caleta Car. Oh, awful challenge. Oh, it's a yellow card.
Sarı verdi. Akıl alır gibi değil.
He'll have to be careful now.
Bak bu. Bak.
Passed well.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya senin gibi internetim ben.
Referee indicates the corner.
Kolasinac.
Ball's clear.
Ya abi oraya gönderdik de. 85 dakika geride kaldı.
Defender is on the ball.
CDB.
He showed a bit too much to the opposition there.
Cengiz niye öyle yaptı?
And here's a chance.
Bu kadar ya. Adam zaten gitti. Bu kadar. Golü de vermedi değil mi bana? Allah cezanı vermeye. Arkadaşlar zordu ama kazanmayı başardık.